Evet, Denizli Cezaevinin önündeyiz.
Evet.
İçeride yakınlarınız var. Zehirli.
Evlatlarım var, evlatlarım, üç tane çocuğum var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu olay olalı dört gün oldu. Bize dört günden beri dünden haber geldi. Ölen ölsün, kalan kalsın hesabına. Bu müdür, müdür dediğiniz, bu tavuğu veriyor. Ondan sonra makarnayı, makarnayı veriyor. Denetlemeden. Nasıl veriyorsun? Bu bir zehirlenme olayı değil. Kesinlikle katliam. Bir zaman on beş Temmuz'da binlerce kişinin canı yandı. Kendi askerimiz kendimize kurşun sıktı. Şu anda sessiz bir şekilde D tipi, T tipi açık cezaevine ölüm dediler. Ölümüne, ölümüne ilaç kattılar, yedirdiler. Çocuklarımızın yüzünü göremiyoruz maalesef. Kesinlikle af yerine bile bile yaptılar. Bu Denizli, Kocabaş, D tipi, T tipi açık cezaevi. Binlerce kişi şu anda ölüm döşeğinde. Benim kızım, özellikle yakınlarım, görüntüde bayılan bayılana. Bir de tehdit var. Tehditte diyorlar ki, gardiyanlar diyor ki, bak görüşçüleriniz gelecek. Görüşçülerinize bu zehirlenme olayını kesinlikle söylemeyin diyorlar.
Başınıza sıcak geçti söylüyorlar.
Başına sıcak geçmiş ondan. Bu ta üç tane cezaevi ablam, üç tane, üç tane. T, D, açık cezaevi. Üç tane cezaevi.
Videoyu, video...
Görüntülü, görüntülü konuşurken sesleri kesiyorlar. Ben öncelikle zaten müdür müdürlükten çıktı. Çünkü ölüm ölüm dedi. Ölsünler mahkumlar. Bir köpek kadar mahkumların değeri yok. Biz hayvanlara karşı geldik. Ölmesin diye. Onlar için mücadele ettik. Bu cezaevi ne yaptı? Mahkumlarımızı bile bile ölüme sevk ettiler.
Ölüme
Ceza içinde ceza yatırdılar. Sağlıklarıyla oynadılar. Ve gittiğimizde savcıya gidiyoruz. Başka bir savcıya.
savcılıklara bile çıkarmıyorlar.
Savcı diyor benlik bir iş yok diyor. Bir yere çıkıyoruz, benlik bir iş yok diyor. Bizi hiç kimse kaileye almadı. Şu anda, şu anda benim kızım içeride, Burcu Gezen, Hasret Canbaz, şu anda Esma ve onun gibi binlerce mahkum.
Eşim oluyor.
Şu anda hepsi kötü durumu. Ama ambulans girdi içeriye. Maalesef. Maalesef dışarı çıkarmıyorlar. Neden? Mahkum yakınları burada görmesinler diye. Ambulans şu anda içeride. Askerleri diktiler. Askerlerin ne suçu? Askerlerin ne suçu? Madem buraya çıkacak müdür,
Cezaevi savcısı
cezaevci savcısı talimat verecek bize.
vermediği için de mahkumlar.
Vermiyorlar.
Bugün bacım aradı. Bacım dedi ki abi yengem dedi bayıldı, aldılar revire götürdüler. Bizi dedi hastaneye de götürmüyorlar. Bize köpek muamelesi yapıyorlar. Ve videoya çektim görüntülü konuşurken. Evet. Nerede? Açın getirin. Bakın. Bak. Çok mu kötü? Evet Tayyip Baba bunu duy. Kendinizi
Götürdüler mi de?
Revire götürmüşler, bayılmış. Benimle konuştuktan sonra bayıldı değil mi o? He?
Cumhurbaşkanımız, başkanımız, sana sesleniyoruz.
Başkanımıza sesleniyoruz ama sesimizi duymuyor. Sesimizi nasıl duyuracağız başkanım?
Dört günden beri, dört günden beri sana bağırıyoruz burada.
Başkanım diyoruz yani sana. O istiyorsun.
Ne olursun.
Altı tane mahkumum var.
Benim damadım, dört tane oğlum içeride. Komşularımın evlatları da içeride. Binlerce evlatlar içeride. Ben dört gündür yetmiş üç yaşındayım. Bu cezaevinin önünde ağlıyorum evladım cezaevinden. Hastaneye sevk edilsin diye. Oğlumun durumu çok ağır. Hastaneye sevk etmiyorlar. Çocuklarımızı ölüme terk ettiler. Buna kim çare bulacak? Bu Tayyip Erdoğan nerede bu arada? Bu mahkumlar, gardiyanlar, askerleri kapılara çiziyorlar. Ne müdür çıkıyor karşımıza bilgi veriyor, ne gardiyanlar çıkıp bize bilgilendiriyor. Çocuklarımız içeride anne biz ölüyoruz. Bize ilaç verilmiyor.
Benim eşim öldü mü kaldı mı belirsiz.
Bize bir tas yoğurt dahi verilmiyor.
Bugün bayıldı.
Biz ölüme terk edildik.
Bacım aradı, bize bakmıyorlar. Köpek muamelesi yapıyorlar diyor.
Ne zaman ölürseniz o zaman kapıyı çalın diyorlar anne bize diyor.
Ne yapacağız, ne yapacağız Tayyip Baba bize cevap ver.
Dört gündür ben ağlıyorum evladım için.
Sesimizi duymuyorum beş günden beri sesimizi.
Ne olur buna bir çare bulun. Bir çare bulun.
Bir tane ağlamıyor yani. Beş
Bütün yavrularımız ölüme terk edildi. Bunu hiç yanıyorum binlerce evlatlar için. Bunlar da can taşıyor. Bir aileleri var. Çocukları var. Eşinden, kocasından haber alamayanlar var. Ölüyoruz biz burada üzüntümüzden.
Dirisini verdik, ölüsünü istemiyoruz.
Ama bize kimse kulak asmıyor.
Diri istiyoruz, diri. Tayyip Baba ölüsünü verdik, dirisini istiyoruz.
Bizim yavrularımıza kimse kulak asmıyor.
Ölü istemiyoruz.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı saygılarımızla, sevgilerimizle cezaevine bekliyoruz. Neyse gereğinin yapılmasını istiyoruz.
bir arka paketine taşıması değil o. Hayvanları koruyorlarsa bizim canlarımızı da koruyacaklar. Bizim insanlarımızı koruyacaklar.
Sizin neyiniz var?
Ateş var.
Babam gitti, ben babamı istiyorum.
Babası, şu çocuğun babası dün zehirlendi evveli gün. Yanına görüşüne gittik. Mosmor oldu çocuk. Bizi anne diyor bir şekilde diyor baktırmıyorlar diyor. Bizi diyor hiçbir şekilde diyor baktırmıyorlar diyor. Gidin.
Benim annem bugün aradı. Yengem bayılmış benim içeride. Annem içeride kan kusuyormuş. Elinde bir peçete vardı. Her tarafı kandı. Başbakan lütfen yardım et bize. Benim annem içeride. Bize yardım edin. Bizi annemi hastaneye götürmüyorlar. Sözde hepsini hastaneye götürüyorlar. Nerede? Bize yardım edin. Lütfen.
Hastaneler bomboş. Gittik, kimse yok hastanede.
Hastaneye gittik. Hiç kimse yok. Annemgilden haber vermiyorlar. Biz annemgili çok özledik.
Sadece tedavi istiyor şu anda. İçeride ölülerini almak istemiyoruz. Sadece bir tedavi yaptırsın getirsin. Çok zor bir şey değil ki. Gene bizim paralarımızla oluyor.
Ben ölüme terk edilmiş. Abi diyor bir parol veriyorlar bize diyor. Çok kötü oluyoruz, bayılıyoruz, götür bir iğne vuruyorlar diyor. Başka bir şey yok diyor. Bizi diyor ne hastaneye götürüyorlar ne şey yapıyorlar diyor. Bir de gardiyanlar diyor azarlıyor. Ölmediniz mi daha siz diyorlar diyor. Ne demek bu? Tayyip Baba bunları duymuyor mu? Bu rezillik yani, rezillik. Vatandaşının sesini duymuyorsa Tayyip Baba ben başka bir şey demiyorum.
Ben tam çocuğumdan pazartesi gün olmuş bu. Geçen pazartesi gün olmuş. Çocuğumdan tam dört beş gündür var ya ben var ya haber alamıyorum. Ben hastayım. Ben havalarına duruyorum. Ne olur bir yardım etsinler. Bak var ya delireceğim, çıldıracağım. Bir yardım etsinler bize ne olur. Çocuklarımız içeride kan kusuyor diyorlar. Hiç haber de etmiyorlar. Kimsecik bir şey de demiyorlar bize. Neden böyle oluyor? Biz insan değil miyiz? Bizim çocuklarımız insan değil mi? Onun da var yavrusu var. Üç tane çoluğu çocuğu var onun. Çocuklar deliriyor babamız diyerekten ağlaşıyorlar öyle. Hiç mi bir haber etmezsiniz? Neden bir, neden böyle yapıyorlar, bizi küçük görüyorlar? Biz bu kadar bir düşük insanlar mıyız? O zaman ama var ya öyle ne bileyim ki ne. Dünyalara anam, babam, kuzum, yavrumla konuşuyorlar hep bütün.
Herkesin evine erzak dağıtıyorlar o zamanı.
Herkesin evine erzak geliyor. O zaman da bak ben hava, havalarına duruyorum bak ben.
Oy toplamaları
Şimdi havalarımı kullandım var ya. Hapımı içtim de öyle geldim buraya. Ben beş gündür çocuğumdan haber alamıyorum. Gene konuşan konuşmuyor. Ben hiç konuşamadım. Hiç konuşamadım. Delireceğim, çıldıracağım ben.
İşte Hazar Bebek dediğimiz, akşamdan beri Hazar Bebek istediğimiz Hazar Bebek bu. Bu ufacık çocuğa bile ne ilaç, ne şurup, ne sorup hiçbir şeycik vermediler. Hastaneye bile götürmediler. Bugün biz aldık, bugün tedavisini biz yaptırıyoruz. Bu çocuğa bile yardım etmiyorsa, evet bugün ben aldım. Hazar Bebek diye bağırdığımız afkat soktuk.
Aldık yani.
Cezaevindeki çocuk.
Bu çocuğa bile bir şey yapmıyorsalar büyüklere hiçbir şeycik yapmıyorlar.
Benim bir buçuk yaşında kızım var, eşim var. Dört gündür haber alamıyoruz. Hastaneye götürdük diyorlar, yalan söylüyorlar, götürmemişler. Biz bir şey istemiyoruz. Sadece çoluğumuzu çocuğumuzu iyi oldu haberini versinler. Başka bir şey istemiyoruz. Affet, affedeceğimiş Tayyip Erdoğan'a kadar ama tedavilerini versin, yapamıyorlarsa versinler, biz onların eşliğinde götürelim, yaptıralım. Bir buçuk yaşında benim kızım var. O da hastaymış. Eşim de içeride, kızım da. Biz sadece bunların tedavilerini istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Ben Aydınlıyım. Aydın'dan geldim. Çocuğumu öğrendim. Levire almışlar. Çok kötü olmuş. Bayılmış. Bir haber alamıyorum. Onlara söylüyorum, gidin bir haber getirin bana. Kimse bana haber götürmüyorlar. Öldü mü, kaldı mı? Hiç olmazsa bir haber verin bize. Haber de yok. Gardiyanlar da bize haber vermiyor. Ne müdürler, ne savcılar, hiçbir şey. Bir haber yok bize.